Evet, kah başlasın. Hoş geldiniz değerli arkadaşlar.
Kâh başlasın.
Bugün yine insanların bol bol toplandığı Kadıköy'de Ayşe ile birlikte enerji akışının dalgalarını dindiğini anı bekledik ve sizin için yayınımızı başlattık diyoruz.
Kadıköy'deyiz. Başlatıyoruz. Evet, başlattık ve başlatıyoruz.
Başlattık demek daha doğru. Başlattık ve başlatıyoruz.
Çünkü onun dediği daha doğru, benim dediğim de daha doğru. Neden? Merkür S'ten yeni çıktı, Satürn retroya girdi.
Hmm. Hey, kafamızda bir şey var böyle, buğulu bir gündemden geçiyoruz galiba.
<laughs> Evet, çünkü başkasının doğrusu senin yanlışın, başkasının yanlışı da senin doğrun. O yüzden neyi doğru neyi yanlış kimse bilmiyor ama hayat devam ediyor.
Ha, aynen.
<laughs>
Hayat kaldığı yerden <laughs> hızla devam ediyor. Arada bir durması olsa keşke.
Evet. Niye dursun?
Yani hafiften bir random.
Dursun zaman dursun diyorsun da oyun değil ki yaşamak.
Aynen. Belki bir simülasyondur yakında bir, bir arkadan arkadaş, bir akıllı arkadaş.
<laughs> Simülasyonda bile bir sim var kanka ya. <laughs> Görünüyor güneşin ışığıyla.
Kadın mı var işin?
<laughs>
Ha, sim. Okey. Aynen. <clears throat>
E, sim aynı zamanda biliyorsun ayla ilgili. <laughs> E, evet, Dolunay, e, Dolunay var.
Evet. Sim ayla ilgili. Dolunay var önümüzde Ayşe.
on dört Haziran'da bir e, dolunay var. İkizler ve Güneş İkizler'de, Ay e, Yay burcunda.
Dolacak artık.
Aynı zaman diliminde de e, Satürn'ün bir retro hareketi var.
Geriliyor mu?
Evet.
Vay. <laughs> İşine ne yapıyor?
E, aslında <laughs> aslında
<laughs> Ne faturası ne, bize ne yazacak?
aslında e, sorgulatacak e, bir dönem. E, insanlar e, neyin nerede olduğunu, ne eğitimi aldığını, e, ondan sonra neyi öğrenmek istediğini, geçmiş tecrübelerinden ne öğrendiğini, e, ortaya neyi koyacağını e, sorgulayacağı bir dönem. E, bu o, on dört Haziran'daki e, Dolunay sürecinde e, Satürn'ün Kova burcundaki retrosu, aynı zamanda Plüton'un e, ondan sonra Kova'ya doğru evrildiği dönemde e, sosyal ilişkileri çok yoğun e, gündemi ne alan, halka arz edilmiş şirketlerle ilgili de çok önemli konu gündemleri e, olacak. Aynı zamanda e, teknolojinin e, gelişimiyle alakalı yeni e, süreçlerin, yeni haberlerin de e, duyurulacağı, e, birçok var olan şeyin yenilenmeye gideceği, aynı zamanda e, halka açık şirketlerin içerisinde de istifa süreçlerinin e, olabileceği bir e, süreç. E, ama mesela bu sürecin gidişatı, yani köklenmiş şirketlerle ilgili yoğun bir e, yeniliğin süreci e, bizim için e, Temmuz, Ağustos ayları içerisinde de çok ciddi anlamda e, ekonomi olarak e, zorlaştırıcı bir e, geri dönüş sağlayacak ki bu e, göksel kombinasyonun e, içerisinde e, arabalarla ilgili, araba süreçleri, araba satışları, e, nakliye süreçleriyle alakalı da e, maddi anlamda e, yoğun, e, zorlayıcı e, bir döneminde e, içinde olduğumuzu gösteriyor. Dün e, Hindistan'da bir patlama olmuş.
Evet. <clears throat> Hindistan'da bir patlama.
E, bir kadın da kendi kendiyle evlenmeye karar vermiş.
En doğru karar vermemiş.
<laughs>
<laughs>
Merkür e, retrosunu e, bizim e, önemsediğimiz derecede yaptı.
Hmm.
E, mesela muhteşem iyi sanatçıların çıktığı bir göksel kombinasyonda, bir gezegenin bulunduğu kombinasyonda böyle e, onun sanata yayılmasından geri dönüş alamadığımız zaman diliminde de takıntılı eylemlere ve toplum normları dışında da bir e, ifadeyle karşılaştığımız dönemler.
Hmm.
E, bu ne demek? E, yakın e, zaman içerisinde Bebek'te çıplak dolaşan insanlar e, ve e, çeşitli farklı görüntülerin e, içine alındığı ama aynı zamanda da konser ve yoganın da yasaklandığı,
Evet, o saçma.
e, Beylik e, düzünde de bir kişinin çıplak e, dolaştığı, kıyafet algısının e, dağıtıldığı, e, aynı zaman diliminde de benzinin e, <laughs> çok yoğun e, bir şekilde insanların yolculuğuna çok müsaade etmeyen de bir e, ilerleme durumunu görüyoruz.
Hmm. Evet, aynen duralım gibi yani, değil mi, böyle soyunup kalalım bir yerde <laughs> istiyorlar.
E, ekonomik. Evet.
Çıplak Vatandaş filmini hatırlıyorsun değil mi? İş herhalde o, geçen o da olmuş.
Evet.
Köprüde bir tane kadın çıplak bir şekilde koşmuş.
Hı hı.
Zaten böyle bir şey var ya, hani simülasyonun giydirdiği deli gömleğinden bir anda çıkacak sanki herkes böyle.
Değil mi? Aslında geçen senenin sonundan itibaren başlayan bir görüntü bu. O, bir göksel kombinasyon. Hani pandemi sürecinin çıkışından itibaren psikolojik olarak yoğun bir sürece girilmesi, aynı zamanda psikolojik olarak ayağa kalkmak, yeniliğe alışma süreci, ne yaptığıyla ilgili gündemin, o insanın ne yaptığıyla ilgili gündeminin ne olduğuyla alakalı bir anlam verememe durumu var. Neredeyim, ne yapıyorum?
Hı hı.
Bununla ilgili bir yanıyla evin içerisine çok alışma, dışarıyla ilgili bir yenilenme hali, oraya alışınca evden kopma gibi bir ikilem var.
Evet,
Dolayısıyla çok ciddi anlamda bir adaptasyonla ilgili bir süreç, aynı zamanda uzun süre bir şey yapamamışlığın verdiği bir hareketlenme durumu var.
evet.
Göksel kombinasyonda Jüpiter'in Koç burcu sürekli bir hareketi var eden, hareketi arzulayan, gündemin yenilenmesini isteyen ki gök gürültüleriyle alakalı da çok şiddetli olguları da beraberinde getirdi. Yani şimşeklerin çakması, aynı zaman diliminde bir şekilde harap edilen, dolunun yağmasıyla harap olan, ondan sonra toprak içerisinde ekili olan şeylerin harap olması da var dolu yağmasıyla birlikte. Jüpiter'in Koç burcundaki konumu, göksel serzenişi de bir yanıyla gösteriyor. Ankara'da Hani Atatürk'ün üzerinde çakan şimşekler de bu göksel kombinasyonun, yani bu olayların içerisinde göksel anlamda bir ışığın hareketinde bize yansıtıyor. Bunlar eş zamanlı olan şeylerden bir tanesi. Yani eskiden kehanetin anlamları bir yanıyla göklerdeki hareketliliklerle de bağlantılıydı.
Hmm, evet. <clears throat> Süreç hani böyle şey simülasyonda değişiklik olunca hava elektrikleniyor.
Yani yeryüzündeki sert dalgalanmalar gökyüzündeki e, çeşitli havayla ilgili nüanslara da e, sebebiyet veriyor. Bu arada hani güneşteki patlamanın yoğunluğu, güneşin şu anki hareketliliğinden kısmen uyku diye NASA'nın tanımlandığı e, bir yavaşlama var. Yani güneşte patlamanın e, uzun süreden beri var olması ama bu patlamadan e, etkilendiğimiz sürecin de e, gündeme gelmesi. Güneşteki patlama hareketlerinin e, geçen seferki yayınlarda da bahsettiğimiz hani elektronik aletlerle ilgili kayma, çeşitli referanslarla ilgili değişiklikler olmuştu yeryüzüyle alakalı. Paranormal olayların olması aynı zaman diliminde e, hani biz Merkür Retro'da beklediğimiz elektronik aletlerle ilgili hassasiyet aslında güneşin e, patlamasından kaynaklı dünyaya yansıyan e, rüzgardan kaynaklı da bir elektronik dağılma e, sürecini yaşamıştık. Bu bir yanıyla bunun fazlalaştığını da bu göksel kombinasyonda görüyoruz. Yani Oğlak Burcu'ndaki Plüton'un geçişi, Plüton'un Yengeç Burcu'ndaki geçişi de buna benzer olaylara sebebiyet vermişti. Oğlak Burcu'ndaki geçişi de buna benzer olaylara sebebiyet veriyor. Güneşteki bu patlamalar bizim için, yani dünyanın fizyolojik, geoid yapısındaki fizyolojik alanı için oldukça önemli, ondan yansıyan rüzgarlar.
Evet, bu dönem zaten şey çok kuvvetlenen bir manyetik alan değişikliği durumu da söz konusu. Eğer bu hani birazcık daha e, bu dönme formatında devam ederse dünyadaki bütün elektronik cihazları konumlandırdığımız alan dağılmış oluyor ve böyle bir sürece giriyoruz. Yani bir anda video kalmayabilir.
Çok mümkün olabileceği bir gerçek var.
Evet.
Tam olarak hani yok olması değil ama bunu yavaşlatacak güneşten gelen nüansların bunları yavaşlatmasının sonucunda tarımla ilgili, toprakla ilgili değişkenliğin sonucunda tarımla ilgili bir e, fakirleşme e, diyebileceğimiz, yani bir şeyin e, üretiminin geri alamayabileceğimiz e, zaman dilimi e, de bunun beraberinde, yani güneşten öyle bir ışığın yansıma sonucu toprağın üreme fonksiyonlarının zedelenmesi olduğu e, anlamına gelir.
YouTube yok.
Tarımla ilgili de e, hassas bu güneşin e, bu içinde yaşanan patlama hali.
Evet, bu dönem zaten hani kıtlık ekonomisi, kıtlık e, duygusu insanlar tarafından iyicene hissedilir bir hale geldi. Bu şeyi de hani konuşmadan geçmeyelim. Şimdi insanlar bu pandemi süreciyle birlikte e, ait olmadıkları bir alanda e, sürekli bir arada kaldıkları için aslında çoğu insanın duygu durumu, düş durumu birbirlerine çok yakınlaştı. Yani hani bir Twitter'da takılan bir kitle vardı, işte belli bir sayısı vardı. Fakat bu çok yoğunlaşınca e, böyle ortak aklın e, çok fazla yaygınlaştığı, yani insanlar evde çok değişkenlikler gösterdi. Pandeminin bitmesiyle birlikte bu dolayısıyla o değişen yapı sokaklara da yansıdı. Yani insanların ruh haline de yansıdı. Hani bu kıtlık düşüncesi olabilir ama bu sanki e, bir, bir tek taraftan da düşünüldüğü zaman insanların devlet veyahut işte başka düzenlere bağlı olmadan yaşayacağı bir şeyi de aslında tetiklemeye başladı. Yani mesela ev içinde yetiştirilen, biliyorsun hani e, gıdaları artık insan kendi evinin içinde bir takım buzdolaplarında yetiştirmesi ve bir iki bir şey daha görmesiyle birlikte e, bir dağılma süreci de söz konusu olabilir. Yani yeni bir birleşme internet dünyasında olduğu gibi. Ama tabii ki bu e, eski bilinen birçok geleneksel düşünceyi de, yani işte devlet olsun vesaire olsun, çöküşe doğru götürebilir. Tabii hani benimki başka bir açıdan bakan bir tespit ama
Şimdi e, bir şeyin e, zemine düşmesi aslında yeni bir hareketin başlangıcı olduğu anlamına da geliyor. İnsanlar içe kapandığı, kendisi yenilenme süreci içinde geçirdi. Bir yanıyla da sosyal hareketliliğin de beraberinde geldiği bir süreç. Yani bu pandemi süreci içerisinde ne oldu? Emlak fiyatları ile ilgili bir yükseliş, eve sığamama, evle ilgili sorumluluk almaktan dolayı yıpranma, yoğunlaştırılmış bir evden uzaklaşma hali var ki başka biriyle de bir arada olma ihtiyacını da hissediyor ve sürekli olarak bir fiyatların yükselmesi, enflasyonun yüzde iki yüze kadar çıktığı bir denklemde, denklem içerisindeyiz.
yüzde yüz.
Hani bütünsel baktığımızda işte gıdada farklı izliyor, petrolde farklı izliyor. Ondan sonra hani aldığın eşyadaki ihtiyaçta faz, farklı izliyor ama ortalama olarak baktığımızda birisinde yüzde yüz olarak görüyoruz, birisinde yüzde iki yüz otuz olarak görüyoruz.
Evet.
Yani bu kadar bariz bir farklılık buna yetemeyeceğini, bunu karşılayamayacağını anlayarak o baskıyla ne oluyor? Çocuğuyla alakalı bir zıt etkileşimine giriyor aslında. Bu bir yanıyla aile içi, sadece e, sosyal bazda değil, bir aile içinde de bir yıkımdan bahsediyoruz.
Hı hı. Evet.
Çünkü e, onu yapamayacağız, ne yapalım? Bunu yapamayacağız, ne yapalım e, gibi e, süreçler. Dolayısıyla hani yetersizlik hissinin, ondan sonra çaresizlik hissinin de bir yanında olduğu bir süreç bu. Bir buçuk yıl böyle devam edecek. iki bin yirmi üç yılının Nisan ayına kadar bu etkileşimle doğrudan haşır neşir olacağız burada. Ama burada bu süreç içerisinde bu enflasyon durumlarıyla alakalı bunlar yansırken toprağın zedelenmesi de çok hassas konulardan biri. Üretim değerleriyle alakalı kayıp, ondan sonra bir şeyin yetersiz kalması. Tabii ki bu hani kalkıp marketlerde bunu bulamayacağız, şunu bulamayacağız değil, alamayacağız gibi bir konu var.
Evet, o öyle gözüküyor.
Dolayısıyla hani yani bulamayacağız değil, varlığı olacak ama alamayacağız. Dolayısıyla üretici de tüketici de aslında kayıp.
Hı hı. Evet.
E, baktığınız zaman yani bir e, işte e, sucuğu e, ondan sonra ya da e, pahalı bir kaşar peyniri e, her aile yiyemeyecek artık. E, onun kokusunu ya da e, işte doğal bir domatesin kokusunu her aile yaşayamayacak.
Evet, tabii ki.
E, çünkü çok ciddi anlamda doğal niteliklerle alakalı bir artış, ondan sonra bir geçiş durumu söz konusu.
E, tabii.
Sen gündelik ihtiyaçlarınla ilgili algının yok olması insanı bir yanıyla da çaresizliğe sürüklüyor. Ama burada mesela kişilerin doğum haritalarını bilmeleri çok önemli.
Ha, nasıl başa çıkacaklar?
Niye, ne, evet neyi üretiyor? Hangi alanda güçlü? Neyi ortaya koyabiliyor ve bu alanla ilgili kendini hangi süreçte yönetebilir?
Evet.
Ee, hani mesela baktığımız zaman bu göksel kombinasyonda bu kadar çok çalkantı kök, köksel değişimi de beraberinde getiriyor. Mesela çok naif olan insanların ondan sonra hani on beş yıldır, on sekiz yıldır orada artık kalıplaşmış diyebileceğimiz kalıpların da yıkılışı bu.
Hı hı.
Çünkü hani ekonomiyle alakalı bir yapının mesela bu bebekteki görüntüler Gezi ondan sonra süreciyle alakalı eş zamanlılıkla gündeme geldi.
Evet. Yani onu sen geçen programlarda da söyledin, hani benzeşik bir göksel konum.
Hı hı.
Bu zaten toplumun öyle şekilde e, altına yansımış durumda ki yani bu uç örnekler gibi gözüküyor bunlar ama bu aslında toplum aurasının, hani bir şey söyleyeceğim sana belki, evet bir şey söyleyeceğim belki önemli, hani bizim otorite programımıza da bir gönderme olacak.
Her şey, her şey birbiriyle bağlantılı.
Otorite figürünün e, değişmesi veya farklılaşması veyahut işte o sürecine doğru girmesi e, toplumun çocukları için de çok büyük bir yenilenme sürecine zaten böyle gebe ama kırılıma sanki yaklaşıyor.
Yani e, evet, e, Türkiye'nin güneşinin e, tetiklendiği yoğun tutulma hattındayız ama bu e, büyük bir değişimin habercisi değil.
Hani çıt edecek gibi bir yerden. Yani ruhani bir değişiklik ama var insanlarda.
E, ama ama köksel olarak bir değişim. Nedir köksel olarak bu değişim? İnsanların kırsal kesime kaymaya doğru duyduğu ihtiyaç.
Hı
Ee, ama bu bir yanıyla da e, hani e, farklı e, e, baktığınızda e, hani e, Türkiye'deki e, satış oranlarına baktığımız zaman diliminde de İstanbul'da birçok şeyin e, hani e, fizibilitede e, görünen e, kısmı haricinde e, yabancılara e, satışlarında yoğun olduğunu gö- gözlemliyoruz. En çoğu da e, hani e, dış ülkelerden, e, sadece Arap değil yani. <laughs> E, baktığımız zaman e, yoğun bir göç var.
Evet canım, yani yoğun bir e, gö- göç var, hareketlilik var.
Yani İstanbul'daki insanların kırsal kesime kayması, e, tabiata duyduğu ihtiyaçla birlikte e, dış kesimlerdeki insanların e, içsel kesime kayması, yani insanların dışsal köke doğru gitmesi, kırsal değil, başka ülkeye doğru köklenme ihtiyacı bir yanıyla o ülkelerden de buraya göç var.
Hı hı.
Hani e, bu ters göç var yani şu an için e, baktığımızda. E, dolayısıyla hani bu o, hani İstanbul'un kendi fethinin haritasıyla alakalı da e, iki bin yirmi sekiz yılına kadar önemli bir göksel kombinasyonun içerisindeyiz. Yani bu sadece Türkiye haricinde İstanbul'un kendi haritasıyla ilgili de e, kendi içinde bir e, ondan sonra e, süreci yaşıyor. Yani e, Fatih Sultan Mehmet'in e, astrolojik verilere çok fazla e, önemi var.
Hmm, ne- nasıl bir şeyi varsa anasını satayım, hani normal milletin ülkesininki dümdüz giderken bizimki göbek atıyor. <laughs> Yani kapağı çıkmış tencere gibi <laughs> toplum haritamız çok karışık kanka.
Evet, evet. Yani, yani Türkiye mesela Tür-, Türkiye'nin bir bütün haritasına baktığımızda İstanbul'un haritası da ayrı bir hareketliliği içeriyor.
Evet, evet,
Yani hani, e, tabii ki İstanbul Türkiye'nin içerisinde ama, e, o İstanbul, e, Türkiye'nin içerisinde ayrı bir yapı gibi de hareket ediyor bir yanıyla.
evet.
Hani, e, herkesin mesela dıştaki insanların İstanbul'a gitmekle ilgili geçmişte mesela hayallerine rastlıyoruz. Selvi boylum al yazmalım, e, diye bir, e, şarkı var mesela, Götür beni İstanbul'da diye.
Evet.
E, dolayısıyla hani İstanbul'un da kendine ait bir yenilenme süreci var. E, baktığımız zaman diliminde yani İstanbul gündemiyle alakalı, Türkiye Cumhuriyeti haricinde İstanbul'un gündemiyle alakalı da olaylar var.
Hmm. E, tabii.
E, baktığımız zaman.
Ya bir kabuk değişikliğini gördük hani böyle toplumsalın nasıl bölündüğünü, bunun sınırlarını, <clears throat> kaç katmanlı olduğunu <clears throat> çok açık tablolarla görmüş olduk bu dönemde.
Evet, İstanbul'un sınırlarıyla ilgili
Hani o seçimler de bunları bayağı
bu mesela tutulma hatlarıyla birlikte İstanbul'un sınırlarıyla ilgili nedir? Ee, mesela akbil fiyatlarında değişim, e, ya da isparklarda değişim, e, ondan sonra hani otobüslerle ilgili de ciddi olaylar gündemi olacak bu yıl içerisinde.
Hı hı. Ha, yani ülke bizim ama yabancının parası geçiyor. Nasıl olacak belli değil. <laughs> Yabancının parası bizim paramızdan daha çok geçiyor.
<laughs> Aa, evet, evet.
Ah, çok acı, çok acı.
E, e, güneşe rüzgar, e, evet, e, e, evet.
altı yüz lira biliyor musun bir aylık akbil? Yani altı yüz lira yani hani na- nasıl karşılanacak bu?
İşte bu, bu İstanbul'da, yani Türkiye Cumhuriyeti haricinde İstanbul'la ilgili yapının farklılaşması, farklı e, süreçlerinde e, tezat anlamlarla da ortaya koyacak. Yani hani Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsettiğimiz zaman diliminde İstanbul'u da ayrı bir e, hani astrolojik olarak fethedildiği, e, fet, fet, fetih, fetih edildiği e, gündem içerisindeki e, bir e, haritası var baktığımız zaman diliminde.
İkizler Burcu zaten ne dediği ne yaptığı belli değil. Hı,
Yani İstanbul e, boğa sembolü e, çok yoğun olmakla birlikte Kadıköy'de de zaten boğayı görüyoruz yani Haliç e, Haliç de bununla beraber tabii Diyarbakır'la bağlantısı sahabilerin olması, yani İstanbul'u da dört köşesinden izleyen sahabilerin olması da o da ayrı bir sembolik baktığımız zaman diliminde, ama bu boğa akrep hattındaki tutulma hatları İstanbul'la alakalı çok ciddi gürültülü bir gündeme de işaret eden, İstanbul'un fethinin yıl dönümünün yakın geçmişi olmasından itibaren de çok fazla İstanbul'la alakalı gündem olacağı ve aynı zamanda bunun Türkiye Cumhuriyeti, yani İstanbul Türkiye Cumhuriyeti'nin içerisinde ama oraya doğru da yayılacağı bir etkileşim gündemi var.
evet, evet. Diyarbakır'da da gördük bunu. Hı,
Baktığımız zaman bu göksel kombinasyonda yeni eğitimler, kendini sorgulama, kendini anlamlandırma, ondan sonra hareketlilik, e, ameliyatla ilgili yaraların da kalıtsal olacağını e, gösterecek bir göksel fonksiyonlarımız var Cihangir.
hı. Bu dönemde ameliyat olunmasa mı?
E, e, acil değilse evet.
Öyle mi diyor? Hı, belli bir süre ertelemek daha iyi.
Acil, acil, acil değilse evet, belli bir süre ertelemenin e, yararlı olacağını e, söyleyebiliriz. Çünkü e, burada yaraların e, kalıcı bir e, durumda olduğu, yani yaraların bedensel olarak derinleşmesi ve iyileşmemesiyle alakalı bir gündem de söz konusu, ama öyle bir e, kombinasyon var ki e, şeyde göksel kombinasyonda zehirlenme, bir yanıyla midenin bir atağa geçmesinin sonucunda ondan sonra zorlanma, kalple ilgili sıkıntılar, beyin damarlarıyla ilgili sıkıntılar, koku algılarıyla ilgili bozukluklar, çok zehirlenmeye açık bir göksel kombinasyon bu.
Hı,
Hani aniden ameliyat kararları da olabilir bu göksel kombinasyonda. O, bu Hazirandaki dolunayda maddi, manevi kayıplara dikkat etmemiz gereken, otorite konumdaki insanların bir şeyleri sorgulamaya yoğun ihtiyaç duyduğu, biraz benlik algısının bazı zafiyetlere ara verilip gerçekçi hayata yaklaşmanın da hani bir dönemi. Yani ben onu, evet ben yani Ben ben onu, bunu, şunu ben istiyorum, bu böyle olur işlemez bu göksel kombinasyonda.
Gerçekçi insanlar ortaya çıkacak. Gerçekçi sorgulayacağız şu anda.
E, durumun gereklilikleri neyse, e, olur süreçleri neyse onun işleyeceği bir e, göksel kombinasyondayız. Dolayısıyla bu e, bütünsel bir bakış açısını gerektiren bir kombinasyon. Satürn'ün Kova burcunda retrosu bir bütünlük halini e, arz ettiren, gerekirse emrettiren bir göksel kombinasyon. Çünkü teknolojinin gelişimi, bir arada olunan şeylerin ortaya koyuşu, dolayısıyla bunlar her zaman başka birine ihtiyaç formunu da beraberinde getiriyor.
Hmm. Evet.
Yani düşünsene, kimseye ihtiyacım yok diyorsun, ölüyorsun, tabutunu taşımalarına ihtiyacın var.
Birlik. Evet. <laughs> Açıkta kalırsın maazallah.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Evet.
Dolayısıyla hani bu göksel kombinasyon arkadaşlığın değerini, ne öğrendiğinin değerini, neyi nasıl yapabildiğinin değerini fark edebileceğin, aynı zaman diliminde otorite sözlerinin de yer değiştirmesiyle alakalı fonksiyonları da içeriyor. Bu göksel kombinasyon kime iyi gelecek? Boğa burçlarına çok iyi gelir.
Evet, şu anda başlayalım istersen.
Balık balık burçlarına çok balık burçlarına çok iyi gelir.
Beklenen haberler.
Boğa burçlarına çok iyi gelir. Koç burçlarına hareketlilik getirir. İkizler burcu için yenilikçi bir dönem baktığımız zaman diliminde. Yengeç burcunun biraz öfkeyle ilgili hassasiyet süreçleri, Aslan burçlarının çok yorulabileceği bir süreç.
Hmm.
Başak burçlarının değersizlikle alakalı krizleriyle birlikte sağlıkla ilgili hassasiyetinin olduğu, terazi burcunun iyicilleştirilmiş en iyi süreçleri. Mesela terazi burcundaki insanların karar süreçlerinin olumlu geri dönüşleri, yani ben iyi bir karar vermedim dediğiniz zaman dilimi olsa da sene sonu bunun olumlu geri dönüşlerini alabileceği bir zaman dilimi. Akrep burcunun yeni potansiyellerin, sürpriz potansiyellerinin açığa çıkacağı, Yay burcuyla alakalı önemli bir göksel kombinasyon. Nerede olacağını, nerede bulunacağını, ne söyleyeceğini, ne düşüneceğini anlamlandıracağı, biraz da seyahat arzusunu da çok yoğun ondan sonra arzulatan bir göksel kombinasyon, seyahatle ilgili alanları. Yani bu aynı zamanda Aslan burcunun seyahatle ilgili algısı ya da işte Koç burcunun seyahatle algısı, biraz Koç burcunun hastalıklara dikkat etmesi gereken, Balık burcunun hastalıklara dikkat etmesi gereken bir döngü, Başak burcunun zehirlenmelere dikkat etmesi e, gereken bir e, döngü bir yanıyla. Oğlak Burcu'yla alakalı e, yenilikler, yeni anlaşmalar, yeni e, ondan sonra süreçler biraz mahkeme ile alakalı gündemleri olabilir ya da evle ilgili, taşınmakla ilgili, e, ondan sonra başka bir yere geçişle alakalı bir e, kombinasyon. Kova Burcu'nun iyicil e, zamanları, hareketli zamanları, iyicil zamanları biraz e, hani e, değer kaybıyla alakalı e, bir e, zaman dilimi e, yaşayacağı, e, ondan sonra değersiz hissedeceği ama e, bir şeyleri e, daha farklı bir konuma e, koyabilmesi için de e, önemli bir e, döngü. Yani bu nedir? Değer kaybı dediğimiz telefonu bozulur, yeni telefon alır. <laughs> Yani telefon arasındaki diğer telefonla telefon arasındaki farklılıkları e, öğrenir e, gibi.
Hmm.
Yay burcunun anlamlarında da e, hani yeni e, yazılar, işte hani hangi kariyer evresindeyse yeni yazılar, yazılarla ilgili anlaşmalarla ilgili yeni gündemler, e, ondan sonra arkadaşlıklarla ilgili e, yeni gündemler e, söz konusu olacak bu e, göksel kombinasyonla. E, bütünsel olarak teknolojiyle alakalı gelişim, tarımla ilgili süreçlerde bugün işle ilgili rüzgardan hassasiyetle birlikte biraz skandal değil ama skandala yönelik süreçler diyebiliriz. Tam skandal değil ama önlenmeye çalışılmasının gündemi olacağı bir zaman dilimi. Koku algısı bu dönem içerisinde çok önemli olur. Bu göksel kombinasyonun rengi koku algısıyla birlikte kırmızıdır.
Hmm.
Kırmızının mesela gülleri çok kırmızı görürsünüz. Pembe gülü tam pembe görürsünüz. Hani renklerin çok hakim olduğu bir göksel kombinasyondur. Çünkü Satürn Kova burcunda zamanı bize kendi dilimlerinde, kendi doğasında yansıttığı için algı ve renkleri çok iyi görürüz. Yani mesela son zamanlarda açan gülleri çok net görüyorduk. Çünkü Jüpiter yönettiği yerde Balık burcundan geçti Neptün'le beraber.
Hmm.
Aynı zaman diliminde Satürn de Kova burcundan geçti. Yine Jüpiter Balık burcuna geri gelecek. Dolayısıyla bu göksel kombinasyonda renkleri algılayabileceğimiz ki modanın da renkleri çok renkli olarak, tek bir renk moda değil şu an.
Hı hı.
Oradan da biri bize yansıdı. Bu göksel kombinasyonun rengi kırmızı gözümüze çok takılır.
Kırmızı. Hmm.
Ama eğer kişi e, hayatında Merküryen bir ifadeye e, sahipse her haritanın kendi gezegen nitelikleri, kişinin kendi ifadeleri vardır. Merküryen bir nitelikteyse de e, ondan sonra mor rengi, kırmızıyla e, mor rengini söyleyebiliriz e, Cihangir.
Evet. Aynen. Tasarımlarımıza morlar renk katsın.
Evet, tasarımlarımıza morlar renk katsın. Her şey e, yenileniyor. Ee, yeni çocuk doğumları, yeni evlilik haberleri, e, ikna edilen e, otoriteler <laughs> olacak.
Otoriteler ikna oluyor. <laughs>
<laughs> Kızımı oğlumu vermem demeyecekler. <laughs>
Her şey ola, her şey olacağına varır.
<laughs> Her şey olacağına varır.
Aynen. Küçük şeyleri dert etmeyin.
Yaş-
Hayatta onlardan bir sürü var.
yaş- yaşasın Anadolu diyoruz.
Yaşasın Anadolu.
Evet.
Herkes gelsin bu rahime doluşsun, değil mi? Sonuç öyle.
Evet.
Bazılarını almayacağız ama içeriye.
Evet. Yeni doğuşlar olsun.
Alırız.
Evet, bebeklerle ilgili düşüklerin de Ağustos ayında onları konuşuruz.
Aynen. Ağustos ayına daha çok var. İyi yazlar diler KAH ekibi.
Evet.
Şimdilik bu kadar.
Yaz başlasın. Kah şimdilik bu kadar.
Kah şimdilik bu kadar. Kah şimdilik şu kadar.
Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bye. Evet, kameranın arkasındaki genç arkadaşa da teşekkürlerimizi iletiriz.
Evet. Evet, sevgili sevgili Bekir'e teşekkürlerimizi iletiyoruz emeklerinden dolayı.
O da burada bir Bay Bekir. Evet. Zaten evet. Bekir bugün sarı karakter.
Evet.
Görüşürüz sevgili arkadaşlar.
Hava koşullarının değişmesinde de farklı e, renklerini bize gösteriyor. E, her ne kadar